Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz Mercedes araçlarda çıkan arıza uyarıları ve bunlarla ilgili yapılacak işlemler, önlemler ve bunların çözümleriyle alakalı olacak. Ben e, en çok yaşanan, özellikle W iki yüz beş kasalarda en çok yaşanan sorunları size e, derlemeye çalışacağım. Kaç problem üzerine duracağız. En fazla yaşananlarla alakalı. E, bunları biliyorsunuz. İşte motor arıza ışığı neden yakar? AdBlue olan araçlarda AdBlue arızası neden verir? Start stop'lu araçlarda start stop arızası neden verir? Ne gibi sebeplerden verir? Bunların çözümleri ve başımdan geçmiş olan servis deneyimlerimi sizlere paylaşacağım. Benim de başımdan geçtiği için söylüyorum. Özellikle N O X diye geçer veya nox diye tabir edilir. Bu sensörle alakalı birçok feedbackler var. Gerek sosyal medyada gerek forum sitelerinde. Arkadaşlar benim aracım da iki bin on altı model. Özel serviste bakımları yaptırılmış olmasına rağmen kesinlikle bunu yetkili servise gidip danıştığımda ilk önce bir mail atıyorlar araçla ilgili şasi numarasını alıp. Onu Almanya'dan onay geldikten sonra ücretsiz bir şekilde değiştirdiler. Bu nox sensörü iki adet arkadaşlar W iki yüz beş kasalarda. Bunların birinde problem olduğu söylendi. Birini değiştirdiler. Bu nox sensörü arızası motor ışığı yakar. Ne olur nox sensörü arızası verince araçta ne gibi sıkıntılar yaşarsınız? İlk önce şunu söyleyeyim. Araçta bir vites geçişlerinde bir devir yükselttikten sonra çok nazlı bir vites geçişi oluyor. Ardından bazen bu araç stop edip çalıştıktan sonra normale dönüyor. Örneğin ikide gidiyorsunuz. Gaza yüklenmenize rağmen araç sanki böyle gaz yemiyor. Çekişten düşüyor. Yani araç, örnek veriyorum, yüz otuz altı beygir değil de sanki doksan beygirlik bir araç gibi davranıyor. Geç vitesini atıyor ve ondan sonra vites geçişlerini yapıyor. Nox sensörü nedir? D P F ve E G R arasında bulunan bir sensördür. Yüksek ısıyla çalışan bir sensördür. Buradaki gerek birkaç yetkili serviste gerek özel serviste görüştükten sonra edindiğim bilgi şuydu arkadaşlar. Avrupa'da bununla alakalı hiçbir arıza tespiti Mercedes yetkili servislerine açılmamış. Bunun sebebi de Türkiye'de sunulan yakıt kalitesininle alakalı olduğunu ilettiler kendileri. Yüksek ısıda çalışan bir sensör olduğu için bunların bozulmasının normal olduğunu, ki zaten bunları yetkili servislerde ücretsiz bir şekilde değiştiriyorlar, garantiden değiştiriyorlar. Eğer değiştirmemekte ısrar ediyorsa lütfen kesinlikle Mercedes müşteri hizmetlerini arayarak bu konuyla ilgili şikayetinizi bildirin. Çünkü Bana hiç ikiletmeden değişimini birkaç servise sormama rağmen ikisi de değiştirebileceklerini söylediler. Benim aracımda biri değişti. Diğerinde herhangi bir arıza vesaire olmadığı için birini değiştirdiler. Bu da ücretsiz bir şekilde değişimini yapmış oldular. Şimdi arkadaşlar bir diğer konu da yedekleme akü arızası. Yedekleme akü arızası nedir? Aslında yedekleme akü arızası dediği olay, orada bir e, regülatör var. Onun da görselini üst tarafta görebiliyorsunuz. Bu e, zamanla bazı araçlarda bu kablo soketleri oksitlenme yaptığı e, gözlemlenmiş. Oksitlenmeyi temizlenirse bu sorunun giderildiği de e, bazı arkadaşlar tarafından belirtilmiş. Benim şu ana kadar herhangi bir şey başıma gelmedi. Dediğim gibi araç şu an e, sanırım seksen bin kilometre oldu. Yolcu tarafında e, ayakla bastığımız yerin hemen üst kısmında yer alan bir parça bu. Serviste yaklaşık maliyeti bin beş yüz T L civarı. Bazı servisler bunu e, aracın garantisi var ise iyi niyet garantisinden değiştirdi, değiştiriyorlar. Bazı servisler ise e, ücretinin bir kısmını, ufak bir kısmını müşteriden alıp bu şekilde değişimini e, sağlayabiliyorlar. Bu da W iki yüz beş kasanın en fazla yaşanılan kronik problemlerinden birisi. Dışarıda yaptırmak isterseniz de yaklaşık yedi yüz elli sekiz yüz T L civarında bir e, yapım maliyet fiyatı var. Bazı ithal parçalar takıyorlar. O şekilde de sorunu çözüyorlar. AdBlue seviyesini ölçememe gibi e, bazı sorunlar çıkıyor. Bu AdBlue'da dikkat etmemiz gereken noktalardan biri arkadaşlar. AdBlue seviyesini ne minimuma indireceğiz ne de çok fazla AdBlue koyacağız. Servisin özellikle bana üstüne basarak söylediği AdBlue'yu orta seviyelerde tutmam gerektiğini ben, kendileri bana ilettiler. Ben de o şekilde AdBlue seviyesini e, maksimumun biraz daha altında tutup bu şekilde e, herhangi bir sorun yaşamadım bugüne kadar. seksen bin kilometreden beri herhangi bir sorun AdBlue ile ilgili yaşanmadı. AdBlue biliyorsunuz emisyon değerlerini düşürmek için kullanılan bir sıvı. Aracınızda AdBlue ilave edin, marş mümkün değil dediği zaman ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Aracımıza en az üç buçuk litre AdBlue ilave etmemiz lazım. AdBlue'umuzu ilave ettik. Onun ardından kontağımızı açıyoruz. bir dakika aracı bekletiyoruz ki AdBlue seviyesini ölçebilsin. bir dakika içinde AdBlue seviyemizi bizim araç kendisi otomatik bir şekilde ölçümü yapıyor. Daha sonra kontağı kapatıp tekrar aracı çalıştırdığımızda AdBlue seviyesi okunmuş oluyor. Araç e, bu şekilde seviyeyi onaylamış oluyor ve yolculuğa çıkmamıza imkan sağlıyor. AdBlue ile ilgili veren hatalardan bazıları ise arkadaşlar Serviste yazılım olarak e, güncelleme ile birlikte bunların sadece yazılımsal olarak AdBlue hatalarını kaldırdığını e, araştırmalarımdan öğrendim. Birkaç başına gelen arkadaş da bunu zaten sosyal medyada paylaşmıştı. Bununla ilgili birçok yazıda okuyabilirsiniz. Bu alakalı en fazla yaşanılan sorunlardan birisi arkadaşlar AdBlue seviye ölçüm şamandırasının takılı kalması. Bununla da maalesef yaşayan, yaşayan arkadaşlar var. AdBlue hatası veriyorsa ya şamandırası takılı kalıyor, dediğim gibi ya tamamen bitmiş oluyor ya da AdBlue'nun içinde bir filtre var. Filtrenin tıkanması. Eğer filtre tıkanmışsa onu yine yetkili veya özel servise söktürüp filtresini temizleyip taktıktan sonra herhangi bir sorun AdBlue ile alakalı yaşamayacaksınız. Akü ile alakalı bir sorun yaşıyorsanız akü ile alakalı aracı durdurun, motoru çalışır bırakın arızası görüyorsunuz. Bilin ki arkadaşlar akünüz zayıf. Eğer uzun yola çıkacaksanız herhangi bir sıkıntı yok. Zaten akü kendini şarj edecektir. Eğer uzun bir süre yatmışsa zaten kış aylarında da biliyorsunuz kışı yavaş yavaş geride bırakıyoruz. Bu hatayı vermesi, eğer akünüz de eskiyse bu hatayı vermesi normaldir. Aracınızın bir ölçümünü yaptırın akünün. Eğer voltajlar düşükse e, aküyü şarj ettirebilirsiniz. Eğer akünüz eskiyse aküyü e, yenisiyle değiştirmeniz bu sorunun üstesinden gelecektir. Şimdi e, start stop ile alakalı da birçok e, soru gelmiş. Sorun da yaşanmış. Start stop hangi, hangi durumlarda çalışır, hangi durumlarda çalışmaz? Şimdi arkadaşlar start stop bir, aracınız soğuksa, motor aracınızın motoru soğuksa çalışmaz. iki. Emniyet kemeriniz takılı değil ise çalışmaz. Akü voltajınız düşük ise çalışmaz. Ee, bunun da görselini paylaşacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ee, Start stop'la alakalı. Arkadaşlar bu videomuzda en çok fazla rastlanan birkaç hatayla ilgili kısa kısa bilgiler vermeye çalıştık. Olabilir. Hatalı olduğumuz yönler varsa lütfen bizi uyarın. Biz de ona göre veya eksik bildiğimiz, yanlış bildiğimiz bilgiler varsa biz de bilgilerimizi tazelemede bize yardımcı olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.